Evet, herkese merhabalar. Biz iftar hazırlıklarına başladık. Dünden kalan yemeklerimiz vardı. Şurada sulu köftemiz var. Üstünde de annem sacda melemen yemeği yapmıştı böyle bol etli. O var. Yanına da dedi et kavurayım dedi annem. Pilav yapıyor bir de. Şurada şöyle et kavuruyor gördüğünüz gibi. Şurada da pilav yapıyor. Evet anneciğim.
Herkese hayır, hayırlı akşamlar. Pilav yapıyorum ben de. Yapacaktım da erkenmiş daha dedim bana. Sıcak sıcak yiyorum. Yeter mi?
Yeter anne.
Yenmiyor gerçi.
Şurada da babaannemin ot gönderdiği otlardan var.
Ee, onu temizleyip de ıslatacağız şimdi.
Temizleyeceğiz, ıslatacağız. Burada da minik Azra'm var. Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Ben de oyun oynuyorum.
Ee, şimdi ben de şu otları temizledim şöyle.
Şey haşladım burada Melike.
Göstereyim. Ha, bir de annem burada tavuk haşlamış.
Tavuk haşladım da.
Pilava koyacak suyunu.
Şey ya şöyle. But.
Evet, biz böyle alıyoruz arkadaşlar. Dolaba atıyoruz. Lazım olduğunda haşlayıp kullanıyoruz.
Şöyle pişiriyor. Pişmiş. Suyuna şey yapacağım.
Pilav.
Pilav yapacağım da. Çorba yarın yapayım acık. Bugün yeter yemekleri diye.
Yeterli. Şuraya da arkadaşlar bugün dolap yaptırdık. Şöyle. Böyle bugün geldi. Önceden vermiştik ölçüsünü. Buraya malzemeleri falan koyduk içine. Airfryer koyma dolabımız yoktu da. Onun dedik üstüne koyarız. Hem lavabo yer yok. Şöyle. İçinde, içini falan yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Daha şeylerini gelmedi. Şey aldık da işte.
Trendyol'dan şey sipariş ettim arkadaşlar. Onlar gelecek. Onların içine koyacağım malzemelerimizi. O yüzden onları topladık. Kapaklı saklama kaplarından sipariş ettim.
Yeter bu değil mi şey? Suyu, pilav, şey, pirinç.
Yeter yeter. Kalmasın, hiç olmuyor.
Tamam. Dur anne. Üf.
Biz de Azra ile geldik yeni. Ekmek aldık geldik.
Şunun kapağı.
Market şeyden.
Heh.
Yoruldu babası da. Melike dedi ben alayım geleyim dedi. Fırın var evin önünde de. Fırından da alamıyoruz. Biraz çalışanları pek temiz değil. O yüzden mecburdan alıyoruz. Gerçi onlar, onlar nasıl gözümüz görmüyor da.
Aynen tabii orayı yapan nasıl?
Ee, sanki onlar pek bir şey de.
Evet, şurada da tatlılarımız var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi otları temizleyeceğiz.
Kendi şeyine uymaz da. Mecbur alıyoruz işte. Dökeceğim de şimdi. Azacığım konuşsana çocuğum.
Tutar mısın tatlım öyle?
Diyorum.
Ben de şöyle biraz otlarımızı temizleyelim.
Konuş gülü. Halam da ot temizlesin. Hadi kızım da ıslatalım, akşam oluyor.
Evet.
Ezan okunacak.
Şöyle evet. Küçücük küçücük arkadaşlar, taze.
Kirletmeden kirlemiyor.
Babaannem toplamış en ufak yerine kadar.
Aferin benim küçük kızıma. Benim tatlı Azra'ma.
Bu saatten sonra çok ot olur değil mi anneciğim bizim köyde de?
Ha, şey oldu gayrı karavlık neyim olur.
Hı hı. Evet, kara olur.
Her şey çıkar.
Ama ben işte daha çok marulu seviyorum ya arkadaşlar. Marul güzel oluyor.
Dokanmaz marul.
Evet, karaolluk şişiriyor değil mi biraz?
Şey dokanıyor da karavlık şişiriyor ama ben de karışık severim çok.
Hı hı.
Hepsinden karışık olacak.
Doğru.
Bahar otları yani.
Hı hı.
Karavlığın şeyini sevmem Melike. Çillisini sevmem.
Neden? O daha mı şey oluyor?
Kar, biraz şey olacak. Büyük olacak. Şey yani olacak.
He,
Bazısı çilli çilli sever ya, ben sevmem onun çillisini.
doğru. E, onları da severim ben de ama de tabii en çok bunu seviyorum. Çukuru da çok severim arkadaşlar ben.
Karışık otu çok severim ben.
Çukur bir de şeyli oluyor ya.
Arkadaşlar ben de kamerayı tutuyorum.
Şöyle.
Sapları oluyor ya, çok güzel. Onları yemeyi de çok severim ben. Köklerini arkadaşlar çatır çutur.
Arkadaşlar ben de bu otu yemeyi severim.
Şey mi den? Çıtlık dedikler mi?
Şey, çukurun şeyi oluyor ya, kökleri.
Çukur. He, biz çıtlık derler de çukur deriz.
Evet, çıtlık diyorlar. Tabii her şeyin ayrı şeyleri var. Şu neydi anneciğim? Baharatı mı?
He, onu da severim valla.
Baş.
Halam da
Valla o ters otu mu diyorlar da.
He.
Ee, yok yok.
Gelincik mi? Ne bileyim ne? He.
Ters otu derler herhalde denirdi. Unuttum ya ben o bahar otları da.
arkadaşlar ben de Fadile Hanım'ın getirdiği buradaki otu seviyorum.
Sen de mi marul seviyorsun?
Babaannem de kızım Fadile Hanım'ın. Büyük babaannem.
İşte babaannesi sensin ya, o karıştı şey yaptı.
Sen de küçük babaannemsin der, o büyük babaannemdir. Evet. Öyle Azra'm. Benim Azra'm. Akıllı benim. Her şeye yardım eder bana bak. Kameramızı çeker bize. Değil mi kızım?
Çekelim.
Evet.
Kırlı bıdık. Halasının ekmeği aldı geldiler. Nereden aldınız anne?
A yüz birden.
Aferin kızım. Belin ağrıdıysa otur.
Ağrıdı biraz daha.
Benim de şey azıcık. Şu şeyden tuttuydum, ağır oldu herhalde.
Hmm, o poşet attığını mı?
Burada da arkadaşlar bizim bulaşık makinemiz
Ağrıdı bir. Çalışıyor kızım, makine yalan çalışır.
ses çıkartıyor.
<coughs> Şeyi boşalsın da.
Makine mi?
Makineyi boşaltalım da şu şişeleri dolduralım da yıkattırıverelim.
Hı hı.
Temizcene dur. Sene şey yaza lazım yine. Sene de biz ölmeyene.
Tabii. Ama genelde biz yapmıyoruz arkadaşlar.
Yapmam gayrı. Yo,
Yani yenmiyor bize. Reçeliymiş, şeymiş.
bir sürü yaptık yaptık bir sene de şey çok diye.
Aynen.
Kirazımız çoğdu. Çok reçel yaptıydık o sene hiç. Yiyen olmadı, doğru düzgün yazdık.
Ben genelde eşki marmelat, vişne reçeli,
Kırdı adamın telefonu ver. Ver hele, ver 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 de götüreyim hele.
çilek.
Ver. Ver de götüreyim hele. Ver bir daha yoksa telefonu ver. Al bakayım. Al şunu. Çekil harekete geç.
Çekiyor musunuz?
Adamın telefonu. Şuna mı? Oy ver. Kameranın
Evet, şöyle. Ne kadar güzel arkadaşlar, tazecik. <laughs> Tatlılarımız. Şöyle. Hı.
Keşke şeyi götüreydiniz, atıverirdiniz.
Neyi?
Yumurta kabını.
Aa, görmedik hiç.
Ben buraya koysam sen de çeksin.
Nereye koyacaksın aşkım?
Ver şu şeyi. Neydi?
Koyacaktım dur. Alıver.
Sen şuraya otur annem, kenara Melike.
Şuraya mı?
He. Gelip geçiyor mu?
Al oyuncağı.
İyi.
Gidiyor üstüme gitti.
Üstüne veriyor. Haberi yok.
Saf değil. Evet şöyle.
Neye tutman şeyinden? Güzel tut da çeksene. Gözlerim şey oluyor Melike.
Neden?
Mesela açlıkta.
<laughs>
Ya acıkmıyorum, susamıyorum da şey oluyor.
Çarpıyor tabii orada nerede olsa.
Midem rahatsız olduğundan sürekli böyle dövülüyor bu saatlere geldi mi?
Kıyılıyor değil mi?
Mesela acıkır da ondan diyor.
Tabii ki canım acıkır.
Gece yiyemiyorum yatırken fazla dokanıyor.
Gece rahatsız ediyor yiyince.
Ondan yemeyince de böyle oluyor, dokanıyor.
Şey, acıkıyorsun.
Yiyince de dokanıyor.
Şeyde kıl değil bir şey.
Babaanne bana bir tane su versene.
Hı?
Bana bir tane su versene.
Yine çok şükür ama Allah'ım Rabbim ya.
Şükür, şükür Allah'ıma şükür. Al kızım, sıcak mı bu?
Yanıyorum.
Orucumuzu tutabiliyoruz yine. Rabbime bin şükür.
Şükür ayaktayım ha. Abo. Tam şey de biraz çek de bir. Azar pişti bu. Ha? Bayağı da bir şey su koydum için.
Arkadaşlar ben de arkada su içiyorum.
Afiyet olsun.
Ben de orucum.
Evet. Gece madal pişirdim şeyde.
Nasıl?
Neydi? Safırda. Acıktım.
Azra onu yedi.
Yoğurtlu.
Her gün bir şey yaptı. Şey, bekler benimle şeye kadar.
Sabaha
Safıra
Sahura kadar
kadar.
kadar ikimiz uzanırız.
bekliyor.
Bekleriz, uyumayız. Madalya yaparım. Ona ot dürerim yer. Ondan sonra akşam
Yoğurt dökmesi.
Bizim mayalı ekmeğimize yoğurt örterler.
mayalı ekmeği yoğurt. He.
Dökmesi. Domates.
Ekmeğin üstüne sürdüm. Babaanne şeyi sür dedi. Domates sür dedi. Onu sürdüm yedi. Ondan yoğurt süz canım istiyor dedi. Yoğurt süzdürdüm az şey keseye döktüm. Onu sür, sürttüm akşam onu yedi. Madıl yaptım onu yedi şeyle. Yoğurduna karıştırdım gece.
Yoğurtla çok güzel oluyor.
Acıkıyor gece bizimle. Yiyor yatıyor.
Tabii ki.
Babaannesiyle kucak kucak yatır değil mi kızım?
Evet.
Halasıyla yatırdı. Halası şey olunca biraz rahat olunca ben şimdi benimle yatır.
Böyle
İkimiz yatıyoruz.
böyle ağrıyor arkadaşlar.
Bazen halasıyla.
O, o yüzden dönemiyor halam, ondan yatamıyor.
Bazen halasıyla yatır.
Yoksa yatarım.
Evet. Halasıyla hop yatır.
Oy bir tanem benim, bir tanem.
Benimle de yatır değil mi?
Evimizin neşesi küçücük biricik. Bal bal.
Bal mısın sen? Bak hele küçük marulları da toplamış Fadile Hanım.
Hı hı.
Şey, ekme marul.
Hepsi küçük genelde mi?
Yok şey, ekme marul.
Ha.
Bana toplamıştı.
E, adam yesin diye toplamış, almış.
O zaman
Herkese iyi akşamlar. Herkese sağlığına
o zaman dedem
Hayırlı iftarlar herkese.
hayırlı iftarlar olsun Allah'ım.
dedem köye gitmişti.
Sağlığına tutmak nasip etsin.
Hı hı.
Herkese oruçlarını, sağlığına.
Amin.
Babaannem orada pilav yapıyor arkadaşlar.
Kavurma kızım. Pilavı koydum da kavurma yapma.
Pilavı da yaptı.
Şöyle et kavuruyorum sana. Pilavın yanına koyalım ye, tamam.
Evet, şunu gösterelim.
Hı hı. Ama
Şöyle pilavımız kaynadı.
ben de gideyim.
Şu kadar oldu tencere.
Nereden? Şöyle pilavı Melike.
Şöyle pilavı koymuş annem.
Pilavımız pişiyor. Şurada bakayım da şuna şey diyeyim, tahta kaşık alayım da.
Burada da et kavruluyor.
Şu şey. Şöyle. Etimizi suyla pişirdim ya şey. Dana ya şey oluyor, dana eti ya.
Anca pişiyor, evet.
Tez pişiyor. Vallahi şey de vardı ya. Kuzu eti de vardı ya, hangisi karıştırdım ben şey demedim.
Böyle devam arkadaşlar.
Aa, neyse dedim bu.
Dur.
Evet. Herkese şöyle yemeğimizin dur ya. Evet, bu da soframızın son hali şöyle.
Afiyet olsun. Soframız hazır. Allah'ım olmayanlara da versin.
Ve Allah herkese
Sağlığına yemek nasip etsin.
Arkadaşlar ben de bekliyorum.
Şöyle.
herkese versin inşallah. Hayırlı iftarlar.
Ben de topun patlamasını bekliyorum.
Ye kızım ye. Acıktın sen ye.